O Mart tezkeresi akla geliyor. Mart tezkeresinde e, iktidarın istediği olmamıştı, dönmüştü.
Evet.
Dolayısıyla e, bu böyle bir ihtimal var.
Evet.
E, ama yani bu kez sanki böyle o eski tecrübelerden istifade edercesine daha kararlı ve Türkiye'de o en baştan beri planlanan sürece götürmeye karar vermiş bir ekip var.
Evet.
O nedenle dört yüz vekili ben uzun süreden beri başaracakları kanaatindeyim.
Evet.
Birçok programda bunu ifade ettim. Dolayısıyla dört yüz vekili yine sağlayacaklar. dokuz vekil de sağlanır diye düşünüyorum.
Evet.
Yalnız bu Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un dün bir açıklaması oldu.
Evet.
dört yüz vekil yakalansa da
Evet.
e, anayasanın köklü değişimi için referanduma gitmek gerekir. Referanduma gidilmeden olmaz diye bir açıklama yaptı. Bu da burada iki tane ihtimal var. Ya milletin gazını almak için iyi polis kötü polis oynuyorlar.
Evet.
Ya da biz de bazen kendi aramızda konuşuyoruz. Ülkede öyle bir nokta getirilecek ki vatandaş da ikna edilerek efendim işte referandumda bu yeni asaya, anayasaya evet diyecek noktaya getirilmeye çalışılabilir.
Peki burada nasıl bir ikna yöntemi uygulanır?
Bunun için aklımıza gelen ve de gelmeyen her, her şey olabilir. Benim burada özel bir şey demek demem biraz güç. Şunu yapacaklar diyemem ama ama şunu ifade etmek istiyorum.
Evet. Hayır, tahmin olarak, tahmin olarak.
Yani Uçum'un bu açıklamaları e, çok da beklenen bir açıklama değil.
Evet.
Çünkü dört yüz vekil tam sağlamaya dokuz tane kalmış. dört yüz vekil sağlanıyor. Tam böyle bir ortamda böyle açıklama geliyor.
Evet.
Dediğim gibi ya bu ihtimal gaz alınıyor ya da topluma rahat olun, zamanı geldiğinde size de sorulacak diye bir açıklama yapılıyor. Burada tabii malumunuz işte o silah bırakma dönemlerinde her ne kadar silahlı kuvvetlerden ya da hükümetten net bir açıklama olmasa da Kuzey Irak'ta drone çarpan askerler veya işte efendim hala net bir ikna olmadığımız, ne olduğunu anlamadığımız on iki Mehmetçiğimizin e, işte bir mağarada,
Evet. Metan gazından dolayı mı yoksa başka bir sebepten mi öldüğü anlaşılamadığı bir süreç.
evet yani net bir anlaşılamadığı bir süreç.
Evet.
Yani bunları çok arttırabiliriz.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, bunlar mı olur?
Evet.
Farklı işte efendim e, insanların ikna edilmesi için e, kişisel menfaatler mi sağlanır? O nedenle az önceki Sayın Hocamın Burada önemli olan siyasi partiden çok millettir söyleminin ben alt tekrar tekrar çiziyorum.
Evet.
Bu olay ancak milletten döner. Millet burada çok net durması lazım. Şu anda işte efendim bu Anayasa Komisyonu'nun oluşmasında İYİ Parti'nin ortaya koyduğu net tavırdan dolayı ben İYİ Parti'yi tebrik ediyorum.
Evet.
Ne yazık ki C H P burada net bir tavır ortaya koyamamakta. Ne katılacağım diyor, ne katılmayacağım diyor. Yani net bir şey yok
Sürecin sadece şeffaf yürütülmesini bekliyoruz açıklamaları yapılıyor.
diyor. Ama bu Anayasa Komisyonu'nda C H P'nin yer alması bu olayı meşrulaştıracak.
Evet.
Dolayısıyla bu oyuna gelmemesi lazım. Şimdi e, burada
Bir de şöyle bir durum var aslında hiç unutamadığım, aslında hala e, bazen ufak ayrıntılar e, kafamızda çok fazla soru işareti barındırır ya ve asla ve asla e, onun cevabını bulmakta kolaylıkla bulamayız. E, biliyorsunuz Devlet Bahçeli grup toplantısında o açıklamayı yapmıştı. İşte terörist başı Öcalan gelsin kendi parti grubunda konuşsun e, ve P K K terör örgütünün feshetini açıklasın demişti ve hiç beklenmedik bir, yani kimsenin beklemediği bir açıklama yapmıştı. Ardından bunun iki gün sonra ise C H P Genel Başkanı Özgür Özel ben el yükseltiyorum, ben bir devlet vaat ediyorum dedi. Şimdi e, ayrıntılarıyla okuyabilen insanlar için bu derin tedirginlik yaratan bir kavram.
kesinlikle.
Ama ben yine de bu, bunun şeyini sormak istiyorum. E, vatandaşlarımız da biraz anlama noktasında. Yani bu C H P'nin aslında ileride nasıl davranacağının da bir göstergesi kıvamına geliyor. Evet, şu anda C H P'nin şu an üzerinde devam ede gelen baskılar sonucu e, yürüttüğü bir halk hareketi de var. İşte yapılan e, bu tutuklamalar meselesinde e, hükümete, daha doğrusu uygulamalara karşı e, bir dik duruş sergileme tavrı tabii ki takdire şayan. Ama bu noktadaki tavrı maalesef çok fazla düşündürtüyor. Ne demek istedi orada mesela Özgür Özel? Ne demek istedi?
Şimdi, şimdi ben e, az önceki konuyu kap, e, bir cümleyle kapatıp ondan sonra buraya e, bu şeye geçeyim.
Tamam.
Şimdi bir kere e, Sayın Uçum'un referandum talebinin bir de arkasında şunu gör, görüyorum. Az önce yine konuşmalarımızda biz dedik ki eğer dört yüz vekille bu anayasa çıkarsa ardından ilk seçimde gereken cevap verilir diye.
Evet.
O nedenle bu kurucu unsur kavramını yerleştirmek için millet bir şekilde ikna edilip millete bunu onaylatılmaya çalışılacak.
Evet.
Yani tekrar bu konu açılmasın diye. Dolayısıyla bu konuda bizim siyasetçiler olarak, bilim insanları olarak, gazeteciler olarak bu sürecin arka planını, Bu süreçle beraber ambalaj ne kadar iyi olursa olsun çok büyük sorun olacak, net olarak ortaya koymamız lazım.
Evet.
Şimdi ben e, bu konuda birkaç tane yazı yazmıştım. Televizyon programında şunu ifade ediyorum.
Evet.
Sayın Özel'in konuşmalarında ve gerek Bahçeli'nin gerekse Sayın Erdoğan'ın konuşmalarında arka plandan izlediğinizde bazen böyle arka planda bir e, acaba bir pazarlık mı var, karşı atışmalar mı var demek akla geliyor insanın.
Evet.
Örneğin Silivri'nin önünde üç T açıklaması vardı Sayın e, Özgür Özel'in. Demişti ki terörsüz Türkiye evet derim ama tek şartla T R T'de canlı yayın ve tutuksuz yargılama diye.
Evet.
T R T'de şimdi canlı yayına evet dedi. Bahçeli ve Erdoğan dedi. Dolayısıyla şimdi böyle olunca şimdi o zaman terörsüz Türkiye evet mi diyeceğiz? Yine mesela tutuklama, tutuklama da belki yapılabilir. Çünkü Sayın e, İmamoğlu'nun aday olmasının önüne engeller birkaç dosyadan kondu.
Evet.
Dolayısıyla tutuksuz yargılansa da aday olamayacak.
Evet.
Meselenin aday olması olduğuna göre dolayısıyla belki o da tutuksuz yargılanmanın da önü açılacak.
Evet.
Dolayısıyla biz hep C H P'yi şu konuda eleştirdik. Siz burada olay üzerinden muhalefet yaparsanız karşınızda siyaset çok iyi bilen, siyaset çok iyi bilen bir Erdoğan var.
Evet. Evet.
Onunla mücadele edemezsiniz. Ona siz projenizle, hukukla, adaletle halka gidin.
Evet.
Halkın tercümanı olun. Yine az önce çok güzel ifade edildi. Saraçhane'deki e, o gösterileri C H P halkı çağırmadı. Halk C H P'yi çağırdı.
Evet.
Dolayısıyla halk C H P'ye geçti. Dolayısıyla biz milletin önüne açalım, başka bir şeye gerek yok. Bu anlamda işte o dönemde biz, ya şu an milletin derdi ne? Yapılan anketler ne diyor? Ben açım diyor, açım.
Evet.
O zaman biz bunu gündem edeceğiz. Şu an biz ülke bu gelenen nokta nereye gideceğiz? Onu net gündem, gündem edeceğiz. Biz yani efendim işte bir hep defansta durup iktidarın oynadığı oyuna cevap veren konumunda olmayacağız. Bir yankı gibi, yankılanma gibi hareket etmeyeceğiz.
Evet.
Kendimiz proje üreteceğiz.
Evet.
İşte bugün bu yapılmadığı için ben hep ifade ediyorum, ana muhalefet bana güven vermiyor.